Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün biraz hastayım, sesim değişik çıkabilir. Bugün yeni atölye falan geldi, onlara bakacağız arkadaşlar. Bence güzel bir atölye. Sabah baktım da bence güzel. Üstü kullanılır, bir de alt kullanılır bence. Yani sizin kararlarınızı bilmiyorum ama şöyle ayakkabı yok ya. Şapka da o kadar güzel değil. En güzel hangisi arkadaşlar? Zaten ben alabilirsem 2+1'ini alırım yani. Bence güzel arkadaşlar. Daha sonra şöyle daha ne vardı ya? Daha bir şey yok arkadaşlar. Yani de hiç içerik bulamıyorum. Bu arada arkadaşlar ben gidiyorum. Bir iki ay, bir ay falan video gelmeyebilir. Arkadaşlar ben gidiyorum. Hem onu söyleyeyim dedim. Hem ne zamandır, bir haftadır falan herhalde video atmıyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şey de geldi. Bana şu AK çıktı. Güzel bence şeytan. Güzel, ben beğeniyorum da kafası her şeyle gidiyor ama işte <laughs> elmas yok, alalım arkadaşlar. Bu arada bu yeni karakter de geldi arkadaşlar oyuna. 500 elmas yüklerseniz kostümüyle veriyor. Bilemiyorum yani arkadaşlar. Bu arada da 40 seviye oldum olacağım. Daha sonra şuradan mı ben kendi birliğime gideceğim mi? Çıkamıyorum. 24 saat içinde ayrılamazsın ne ya. Arkadaşlar atabilirsem kod videoları da atacağım ama döndükten sonra kod videoları da atarım arkadaşlar. Zaten bu da koddan biliyorsunuzdur. Kendim yapıyorum ama atmıyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü arkadaşlar bilmiyorum yani. Ama atarım artık arkadaşlar döndükten sonra.
Şöyle bir kokuna bakalım. Bu arada arkadaşlar ben şeyden zaten onu videoda yapmıştık arkadaşlar, pardon. Ne yapalım, şöyle bir kasadan paketleri açsak mı? Paketleri açmadım bu arada arkadaşlar. Sandıkta biriktirsem ne yapsam? Böyle paketler biriktiriyorum arkadaşlar. Bunu açarım yani. Açarım da sonra açarım arkadaşlar. Neyse şöyle bunlar var. Ha, bu zaten 3 yıldız jetonu, neyse. Böyle bir kombin yapalım arkadaşlar. Ya da yapmayalım, bu iyi. Yani arkadaşlar Free Fire'da içerik yok. Bug yapsam yapılır da eğitimde az önce arkadaşlar arkasına şarkı koyacaktım. Yapacaktım da yapamadım arkadaşlar. Yapamadım ya. Videodayken yapamıyorum arkadaşlar ya. Videodayken yapamıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir ay video gelemeyebilir dedim zaten. Neyse arkadaşlar seviliyorsunuz, cansınız. Arkadaşlar bu arada izlenmeler düştü. Neden böyle? Herhalde video gelmediğinden olmuş olabilir arkadaşlar. Ama izlerseniz de sevinirim arkadaşlar. 30 görüntülenme falan var. Bir kişi en az 5 kere izliyorsa yani o kadar olabilir arkadaşlar. Yani abone olmayanlar varsa da onlar da abone olsunlar arkadaşlar. Onlar da seviliyor ama yani abone olsunlar arkadaşlar. Neyse arkadaşlar seviliyorsunuz. Böyle videoların devamı için de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.